Merhaba arkadaşlar, Maya Cansın Tarot'a tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır, keyfiniz yerindedir. Evet, koçlar için, koç burçları için Kasım nasıl geçecek? Kasım ayında nasıl enerjiler var? Hep birlikte bir bakalım. Ne gibi şeyler yaşayabilirsiniz? Her zamanki gibi siz de benimle birlikte rezone olmak için burnunuzdan derin bir nefes alın. Diyaframdan. Üçe kadar tutup ağzınızdan yavaşça verirken kendinizi düşünün.
Evet, bu genel açılım ama bir de ne yapıyorduk? Aklınızda biri varsa, kalbinizde biri varsa ondan sizin için bir mesaj alalım. Karşınızda olsa ne söylemek isteyip de söyleyemiyor olabilir. Eğer aklınızdaki insan bayansa buradan çekelim. Aklınızdaki insan erkekse de buradan çekelim. Bakalım karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Ve en son olarak da <coughs> pardon, evrenin sizin için mesajı. Kasım ayında neyi bilmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor bakalım bir. Evet, şuraya kaldıralım. Gözlüğümü de takayım ve başlayalım.
Hmm, güzel. Evet sevgili koçlar, başlamadan önce gene minik açılım, e, açıklamamızı yapalım. E, mesajlarınızı alıyorum gerçekten. E, çekilişe katılmak isteyenlerinizi tek tek not ediyorum. Hiç merak etmeyin. E, ama aramızda yeni katılanlar için de e, söyleyeyim hemen. Maya Cansın ailesine katılanlar için, bize abone olanlar için yeni yıla hediye olsun diye aranızdan üç kişiye özel açılım yapacağım. Ücretsiz özel açılım. Bunun için çekilişimiz var. Siz de e, bize katıldıysanız, bu çekilişe katılmak istiyorsanız aşağıda yorumlara katılmak istediğinizi belirtirseniz sizi de seve seve o listeye yazarım. Evet sevgili koçlar, e, yakın geçmiş, güncel ve yakın gelecek olarak bakıyorum biliyorsunuz genel açılımlarda sizinle ilgili daha çok. Ee, yakın geçmişte biraz sar yani sarsılmışsınız, biraz sizi hayatınızı değiştirmek adına bir takım e, kararlar, olaylar yaşamış olabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Aslında bir ikilemde kalmış olabilirsiniz. Yani e, bazılarınız iş değişikliği yapabilir, bazı yapmış olabilir ya da yapmak istiyor olabilir. Bazılarınız şehir değişikliği yapmak istiyor olabilir. Bazılarınız da e, ilişkisini bitirmek ya da yeni bir yeni bir ilişki değil de bir ilişkide bir sıkıntı var burada arkadaşlar.
Onu bakacağım şimdi. Ama sizin, e, yakın geçmişte böyle bir karar almanız gerekiyor. Ama çok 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 köklü bir karar. Yani hayatınızı komple değiştirecek, e, yaşam tarzınızı değiştirecek bir karar almak zorunda kalmış olabilirsiniz. Aslında bu karar sizi çok korkutuyor olabilir. Çünkü gideceğiniz yön, e, bilinmedik bir yön olabilir. Orada sizi neyin bekleyeceğini bilmiyor olabilirsiniz. Bunun, e, sizde yarattığı stres ve korku var sanki üzerinizde. Hani yeni, bilinmeyen yeni bir şey korkutur ya, onun korkusunu yaşamış olabilirsiniz ama aa, aslında yapmanız gerekenin de bu olduğunu zaten biliyorsunuz. Yani atıyorum bir ilişkiniz varsa ve çok böyle kangren safhasına gelmişse onu bitirmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Örnek veriyorum, böyle bir şey var demiyorum. Bunu siz biliyorsunuz. Ya da, e, yaşadığınız şehirde mutlu değilseniz şehir değiştirmek istiyorsunuz. İşinizde mutlu değilseniz işinizi değiş. Yani köklü bir değişim için bir, e, karar aşamasına gelmişsiniz. Bunu hem vermeye çok niyetlisin, bu adımı atmaya çok niyetiniz var. Aynı zamanda da yeni, önünüzde bilinmeyen bir gelecek olduğu için de biraz korkularınız var. Ama korkmadan verdiğiniz kararın arkasında durup yolunuza devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin gitmeniz gereken, yapmanız gereken verdiğiniz o karara sadık kalmak. Öbür türlü kendinizi çok böyle ikilemde hissediyorsunuz. Karar veremediğiniz süre boyunca hep böyle bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Bu sizin, e, dengenizi gerçekten bozuyor. Etrafınızda kafanızı karıştıran çok fazla insan olduğunu da görüyorum. Yani, e, her kafadan bir ses çıkıyor derler ya, öyle bir durum da olabilir. Size akıl vermeye çalışan, yönlendirmeye çalışan bir takım insanlar da olabilir. Ama en güzeli, bakın bir açılımda iki tane güneş çıktı ya. Evet, çok problem yaşıyorsunuz arkadaşlar, bunu hissedebiliyorum ama inanın ki, e, sonu çok güzel olacak. Yeter ki siz harekete geçin. Burada güneş ve sonda da gene güneş. Bu muazzam bir şeydir. Çünkü güneş ısıtır, sıcaklık verir, büyütür, canlandırır. Yani sizin de artık, e, böyle harekete geçme zamanınız, canlanma zamanınız gelmiş. Hani böyle pasif modda kalmak değil de harekete geçmeniz gerekiyor.
Güncelde ise e, bazılarınız için, ki bu hepiniz için geçerli değil, bazılarınız için bir ilişkide sanki e, böyle şeyler e, azalmış gibi hissedebilirsiniz. Aranızdaki bağın azaldığını, e, kopma noktasına geldiğini hissediyor olabilirsiniz. Belki sevgi var ama aradaki iletişim e, çok kötü olduğu için, birbirinize çok zarar vermeye başladığınız için sanki bu yaşanan olaylar sizin aranızdaki o enerjisel bağı da azaltmaya başlamış gün geçtikçe. Bu size acı veriyor ister istemez. Yani çünkü güzel bir ilişkiyken e, bu hale gelmesi sizi gerçekten canınızı acıtıyor. Ama yaptığınız şey her neyse ona devam etmeniz gerekiyor. Çünkü şu geçmişte aldığınız karar sizin için çok büyük e, değişim olacak. Güncelde de size burada çıkan çok güzel bir şey. Geçmişi temizle, şu anı iyileştir. Yani geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor açıkçası. Her ne yaşadıysanız, sizin canınızı acıtan her neyse, haksızlık mı, iftira mı, ne bileyim, canınızı acıtan her neyse onu artık geride bırakıp şu anı yaşamaya odaklanmanız gerekiyor. Ama bu sizi çok korkutuyor. Yani bunu ister itiraf edin etmeyin, e, yeni adım atmak sizi korkutuyor. Ama korkmanıza gerek yok. Alacağınız bazı desteklerle, bazı haberlerle, ki bu gerçekten hızlı bir haber ve destek olacak. Belki bir arkadaşınızdan, e, bu eril bir enerji olabilir. Hani üçüncü kişi demiyorum ama bir, bir erkek arkadaşınızdan, yani sevgili değil, herhangi bir arkadaşınızdan bir destek alabilirsiniz. Eril, eril bir enerji olarak hissediyorum. Alacağınız bir haber üzerine biraz daha böyle cesarete gelip biraz daha harekete geçecek olabilirsiniz. Hani sizin şu sıkıntıdan çıkmanız için bir destek var güncelde size arkadaşlar. Yakın geleceğe baktığım zaman bu verdiğiniz kararların canınızın acıması sizi çok büyük değişime sürüklüyor. Yani hayatınızın dönüm noktasını yaşıyorsunuz diyebilirim sevgili koçlar. Gerçekten bu canınızı çok acıtıyor. Yani çünkü çok büyük bir değişim bu sizin için. Ama bir yandan da istiyorsunuz. Hani çok tuhaf bir şey. Hem olsun istiyorsunuz hem de e, canınız acıyor. Şu kapıyı bir kapatayım çünkü Maya'nın gürültüleri gene geliyor içeriden. Kusura bakmayın. Evet, yani e, bu dönüm noktası Dönüşüm her zaman sancılıdır söylerim ama inanın evren sizi destekliyor. Yani buna ne derseniz, melekler deyin, evren deyin, kutsal rehberler deyin. Gerçekten korunuyorsunuz ve destekleniyorsunuz. Bakın çok güzel geldi. Ki şurada da aynısı vardı. Burada da melekler sizin yanınızda. Çünkü çok kökten bir değişim yapmaya karar vermişsiniz ve bu sizin canınızı acıtıyor ve korkutuyor. O yüzden de melekler yanınızda. Burada da eviniz iyileşiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bazılarınız belki taşınabilir. Hani mutsuz olduğunuz yerden daha mutlu olacağınız bir yere taşınabilirsiniz. Ya da evinize şifa akacak. Yani taşınmasanız bile kendinizi e, fiziki ev olmasa da evinizde hissedeceğiniz bir yer olacak bu. Huzurlu hissedeceğiniz, güvende hissedeceğiniz bir yere doğru yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu hani bazılarınız fiziki olarak da taşınabilir, ev değiştirebilir. Eğer böyle bir şey var olursa bu sizin için çok ama çok hayrınıza olacak bir şey. Destekleniyorsunuz. Taşınma olmasa bile kendi evinizde e, huzur bulacaksınız. Öyle söyleyebilirim. Çok güzel geliyor. Yani artık iyileşme süreciniz başlıyor. O melankoliden, depresif moddan, kendinizi hüzünlü ve mutsuz hissetme ya da bıkkın hissetme halinden artık yakın gelecekte kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Yani şifa enerjisi size akıyor. Bakın burada da görüyor musunuz? Mystic Healer, yani bir şekilde evren sizin iyileşmeniz, iyileşmeniz için yanınızda. Hatta burada bir baykuş bile var. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Şu çok büyük, sizi korkutan değişimi yaptığınız zaman ilk başta çok zorlanacaksınız ama sonrasının çok güzel olacağını siz, siz de içsel olarak aslında biliyorsunuz. Ve bakalım. Bu büyük değişiklik her neyse sizin hayatınızda, bazılarınız için bir ilişki, böyle kangren olmuş bir ilişkiyi bitirmek de olabilir. Ee, bu hepiniz için geçerli değil tabii ki. Lütfen e, kendi ilişkinize göre alın. Düzgün giden bir ilişkiniz varsa bitecek demek değil. Ya da aradaki problemleri çözebilirsiniz. Genelde ben ilişki bitiminden çok sizin hayatınızı değiştirmenizle ilgili, yaşam tarzını, bak, tarzınızı, bakış açınızı değiştirmenizle ilgili e, çok büyük bir sizin kişisel değişiminiz var burada. İlişki çok fazla çıkmadı. Ama şu noktada yakın gelecekte biraz, yani şaka şaka diyorum, yalan söyleyemeyeceğim, canınız acıyacak arkadaşlar. Çünkü hep diyorum ya, e, Değişim sancılı olur. Gerçekten sizin de canınız acıyacak sanki. Ama e, bunu bile bile bu değişimi yapacaksınız. Güzel taraf o. Yani şurada verdiğiniz karar, hayatınızı değiştirmek, yeni bir yöne gitmek, yeniden başlama kararınızın zor olduğunu bildiğiniz için korkuyordunuz. Ama burada destekleniyorsunuz. Yani melekler yanınızda. Sen yeter ki adım at, biz senin yanındayız, biz seni koruyacağız diyen bir ruhsal destek var burada size arkadaşlar. Buna rağmen canınız acıyacak mı? Acıyacak. Biraz kendinizi böyle boşlukta yalnız hissedebilirsiniz, çaresiz hissedebilirsiniz. Acaba yanlış mı yapıyorum diye ikileme de düşebilirsiniz ama şunu göstermek istiyorum. Doğru yoldasınız. Yani güneş nedir? Sizin e, doğru yolda olduğunuzu gösteriyor. Hedeflerinizden, amaçlarınızdan vazgeçmemeniz gerekiyor. Hep derim ya, değişim sancılıdır ama güzel bir doğum bile hani çok güzel bir şeydir. Dünyaya yeni bir bebek gelir, yeni bir varlık gelir ama ne kadar acı çektirerek gelir. Doğum sancısı korkunçtur. Sanki siz de hayatınızda böyle bir dönemdesiniz ama sonu çok güzel olacak. Sadece pes etmeyin arkadaşlar. Yani <clears throat> altıncı hissinize güvenin. Verdiğiniz kararların arkasında durun. Evren sizi zaten destekliyor. Melekler yanınızda. Çok güzel geldi. Evet, bir yudum kahve aldıktan sonra, tabii ilişki açılımı değil bu biliyorsunuz. Bakalım aklınızda biri varsa, kalbinizde biri varsa o insan size ne söylemek isterdi? Eğer o insan erkekse bakalım ne söylüyor? Seni arayacağım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim, benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Yani aklınızdaki insan sizi sürekli düşünüyor arkadaşlar. Ben bunu göstermeyi beceremiyorum kameraya ama bakın. E, işine odaklanmış bir adam çalışıyor ama kafasında sürekli siz varsınız. Evet. Sizi aramayı düşünüyor. Ne zaman canına tak edecek o zaman arayacak sanki. Bakalım aklınızdaki insan bayansa, şu an karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? El ele. Biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum.
Çok güzel bir mesaj bence. En önemli şey güven. Evet. Sevgili koç erkekleri, bu çok güzel bir mesaj. Bakalım evrenin sizin için mesajı nedir? Celebration. Get ready to let your hair down and celebrate. It's time to go out to dance and play. An invitation could be on the way. Yani bu da çok güzel. Ee, demek ki nedir celebration? Kutlama, eğlence, bir, bir şeyi kutlayacaksınız. Bence hedeflerinize ulaşacaksınız. Ne kadar acı çekseniz de. Güneş var çünkü. Başardığınız için, hedeflerinize gitmeyi başardığınız için, istediğinizi elde ettiğiniz için acı çekseniz de sonradan çok büyük bir kutlama yapacaksınız arkadaşlar. Hazırlan diyor. Her şey çok güzel olacak ve kutlayacaksın. Çok güzeldi. Evet sevgili koçlar, Kasım ayı enerjileri böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Almanız gereken bir mesaj varsa aracı olabilmişimdir. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.